Tamam. Şşş, tamam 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 tamam. Çok korkuyor. Bu da yeni açmış. Birbirine benzeyen iki tane var da. Şşt, şşt. Tamam kızım yiyin. Daha orada da var lan. Ben şu benzettim. Birbirine benziyorlar. Bu mesela. Tamam. Gel. Bunu ye. Bunu ye. Gel. Gel. Al kızım şunu. Gel. Korkuyor musun? O doydu. Yok o doydu da vereyim yine. Yok doydu. Çok doydu. Bu. Alışır inşallah ikisi de. Gidecek yerleri yok. Gidecek yerleri olmayınca. Bir de bazen bırakıyorlar. E, atıyorlar ya buraya, dönüyorlar dolaşıyorlar geri geliyorlar.
Ayağım ağrıyor değil mi? Hangisi ağrıyor? Şu mu ağrıyor? Şu mu ağrıyor? Ha? Hangisi? Şura mı ağrıyor şu? Bir göster bakayım. Şura mı ağrıyor? Hangisi? Şura. Çok mu? Şişmiş mi? Ha? Şişmiş mi? Ne olmuş ayağına? Heh, şişmiş. Şişmiş. Heh. Heh. Şişmiş mi? He. Çok mu? Bak bak ne kadar üzdün beni. Kahroldum şimdi. Kahroldum. Kahroldum. Ne kadar ağrıyor belli, morarmış. Morarmış. <laughs> Çok morardı. Boşa kana koşuyor. Tamam. Dur. Yere atmışlar. Yemedi, oraya sıkıştırmışlar. Bu doydu, karnını doyurdu. Çok şükür şimdi sıkıştırmıyorlar da inşallah alışırlar. Bak orada dünyanın tavuğunu yedi. Şu. Bu da e, susuz, susuz kalan sıpalar. Nerede yatıyor? Buradan çıktı geldi ya. Alıştı, az önce nasıl yukarı vardı. Ay yavrumun güdükleri var. Bunlar şeyler arkadaşlar. Susuz kalanlar var ya. Gitti. Hı. Bu yeni atılan. Gel, gel ben sana vereceğim tavuk, gel. Az önce nasıl sıkıştırdı? Dur. Ee, şöyle söyleyeyim size bir de. Böyle bunu yerken e, e, önünden et veya yemek almaya Ee, artık e, ben artık alıştığım için bunlara, anladınız mı? Tamam hadi gir bakayım, gir de yat. Tamam hadi gir de yat kulübeye. Sen yavruların yanına gir. Hadi. Kolay gelsin. Sen diğerlerini biz tanıştıralım. Bak işini sevdiğim. Bak onu da hemen şeye bağladık. Ee, buraya inşallah. Öyle yaramaz yavru yok burada. Kavga edecek. Birbirine benzeyen iki tane var. Ha biri o değil. Bu yeni. Heh, gel bakalım. Şşt. <laughs> Sen de kimseyle paylaşmak istemiyorsun değil mi? İlk ve tek aşkım sensin. Senden gerisi hep yalan. Şu o kara mı? O karayı boş ver. Ben ona öyle diyorum. Tamam mı? Ben seni seviyorum. Karıya yalan diyorum. Yalandan, yalandan diyorum. Dımıştırırım onu. Sen benim ilk aşkımsın.